Bakın şey var. E, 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 English Government U K apply for a lump sum diye başlayan.
İki numara mı?
E, e, iki numara, sen de iki numara.
Ben de evet.
Bak şu şeyin şu iki numaralı.
Yok, bilmiyorum. Evet, iki numarayı bir alalım. Tamam, iki numarayı alalım. Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar. Siz diyor bunu çiftçilere diyor. İngiltere'de çok büyük bir kısmı aile çiftçisidir. Dünyayı da zaten endüstriyel çiftçilik değil, aile çiftçiliği kurtaracaktır.
Bunu söylerken kaç yıl İngiltere'de yaşadın?
Ben yirmi iki sene yaşadım.
Tamam. Hani bunu belirtelim ki.
Şimdi orada üniversitede bitirdim falan. Yani şey bilirim, ticaretini de bilirim, hepsini bildiğim kadar bilirim.
Evet.
Şimdi diyor ki e, hükümet, yeni yayınlandı bu. Hükümet diyor ki arkadaşlar diyor, siz diyor eğer diyor, şeyden şey etmek istiyorsanız diyor, emekli falan filan olmak istiyorsan, bunlar aile çiftçiliği ya, onu endüstriyel çiftçilere diyemez. Onun parası yetmez endüstriyel çiftçiye demeye onu. Siz çekin, biz size para vereceğiz, epey para vereceğiz diyor. Ya bu ne demek ya? Bu korkunç bir şey. Bize aynısını bize uyguluyorlar. Bize uygulamaların o, o, o kanunlar falan filan. Onun için bizim çiftçimiz.
Ama bu kıtlığı veyahut da bu bir şekilde bu üretimin azalmasını görmüyor mu? Yani bu başlığı çıkmamış orada ama Government U K yazıyor. Yani İngiliz devletinin e, yayınladığı bir, evet.
Ama amaç, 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 devletini, amaç şu ya. Ya aile çiftçileri kaçın aradan siz, tamam mı? Biz ne güzel büyük endüstriyel çiftçilerle al verim gül, e, gülüm ver gülüm al gülüm yapıyoruz. Şimdi bunlara geçsin. Bunlar daha çok üretecek, daha çok bize vergi verecekler. Siz de o kadar da vergi vermiyorsunuz. Ama ne olacak? Tehlike nerede? on bin yıldır tarım hafızası, tarım bilgisi aile çiftçisinin hafızasında. Bu bizi yok edemez. Çünkü devamlı üretmek zorunda. Ve sorduğun zaman da gider söyler sana. Bunu böyle çiftçiler birbirlerinden bilgi alışverişi de yapar. Çünkü bu yana kadar öyle ayakta gelmiştir. Ama sen endüstriyel çiftçilerin eline verirsen e, tekeli, tekel onların elinde olsun, bütün bilgiler onlarda olacak. Ve bizi istedikleri gibi oynatacaklar. İstedikleri gibi oynatacaklar çünkü tarım bilgisi tek tek bir gücün eline geçecek.
Yani gıdayı kullanıp ne yapabilirler sorusunu sorayım.
Ya yani bana şeyi söyletti, söyletti lafı söyleteceksin ya.
Evet.
Kissinger'ın ya. Ya, pet, ya petrolü kullanırsan işte ülkeleri e, biraz kontrol alırsın ama gıdayı kontrol edersen dünyayı kontrol altına alırsın.
Tabii söyle söyle. Tüm insanı diyor. Evet.
Bunun adı da ben koymadım ama en çok kullandığım laflardan biri biyoemperyalizmdir. Zaten biyoemperyalizm tekelcilikle geliyor. İşte önce endüstriyel, şimdi dikkat edersen büyük marketler onlar da tekelci oldu. Hatta büyük marketler ekim bile yaptırıyor. Yani onların eline düştü çiftçi. İstedikleri zaman mal alıyorlar, istedikleri zaman da almıyorlar. Çiftçiyi istedikleri zaman iflas ettirirler. E şimdi bu büyük tekeller, endüstriyel tarım tekelleri, endüstriyel ilaç tekelleri, endüstri, bunlar bir bütün olarak bak. Endüstriyel to- tohum tekelleri, kartelleri. Ya arkadaş zaten yavaş yavaş aldım bütün bilgileri.
Yani buradan şunu söyledin sen.
Bırak.
Bir, E, gıda sorununun arkasındaki temel noktalardan bir tanesi tohumun kendisidir.
Tohumun kendisi.
İkincisi de e, çiftçilerin olabildiğince yerlerinde tutulup üretimlerini yaptırabilecek desteği sağlamak lazım.
Ke- kesin ona teşvik etmek lazım. Desteği vermek lazım. Bakın destek de ne biliyor musunuz? Şimdi bize diyorlar ya,
Bu destek çok kötü kullanıldığı haberleri filan bu, bu konuda ne diyeceğim?
keşke versinler de kötü kullansın keşke.
Evet.
Eskiden Adana'da pamuk ağaları vardı. Ona şey ağası denirdi. Akşam parayı kazan. Akşam pavyonlarda yani. Onun için en çok en çok İstanbul'un dışında pavyon şeydeydi. Şimdi o yapacak gücü yok çiftçinin. Yapmaz da bilinçlendi çiftçi. Şimdi kendi hayatından mücadele ediyor çiftçi. Ne yapacak? Nereye gidecek? Ha, arada tek yapan yapan vardır da ben çiftçiye evliya gibi bir şey yapmıyorum. Kimse evliya değil dünyada da. Yani şimdi bunu yaptığın zaman, bunları yaptığın zaman önce devlet bu mekanizmaya geçecek. Bakın, bütün çiftçinin girdisini devlet sağlayacak, kamu sağlayacak. Arkadaşlar niye özel şirkete veriyorsun ya? Gübre ithalini niye beş tane tekelin eline bıraktın? Niye beş şirketin eline bıraktın ya Türkiye'de gübre ithalini? Adam çok ucuz ithal ediyor ve çok büyük pahalı manas. Devlet yapsın ya. Benim devletim kazansın ve devlet onu ucuz versin çiftçiye. Ya üç beş kişiyi kazandırmak bu mudur liberalizm? Budur mu serbest pazar? Ya artık serbest pazar bitmiştir. Bunu Amerika'da anladı, İngiltere'de de Avrupa Birliği de anladı. Şimdi kamuculuğa geçiyorlar. Onlar da darbeyi yedi. Bakın yalnız biz yemedik. Yalnız gelişmekte olan ülkeler yemedi. Şimdi çiftçi bak. Eğitim, toplu taşıma, sağlık. Düşünebiliyor musun kamunun buna el atmadan olduğunu? Tamam, özel yok mu şimdi? Var. Tamam, özel de var. Biz hep özeli silin demiyoruz. Ama çiftçinin girdilerini, mazotu, bakın mazotu, elektriği hepsi yüzde yüz arttı. Gübre yüzde üç yüz ile altı yüz arası arttı. Ya tohum, özellikle tohum, bunları devlet sağlayacak. Ve o zaman sen bak ne kadar ucuzladığını göreceksin. Bak ne kadar ucuzladığını göreceksin. Çünkü çiftçi boğulmuş vaziyette. T M O baş fiyat açıklamıyor. Son anda baş, baş fiyat açıklıyor. Çiftçiyi faizciye boğduruyor. Ya bilsin çiftçi bu kaç vereceksin, kaç lira para vereceksin. E, çiftçinin desteği var. yirmi sekiz yirmi dokuz milyar dolar e, T L bu sene. Arkadaş vermiyorsun ki o yirmi sekiz yirmi dokuz. Zamanında vermiyorsun ki. Çiftçi bankadan borçlu, aracıdan borçlu, tefeciden. Ya versene zamanında adamın borcunu da. Adam katlanıp gitmesin. Yani elli beş yaşındaki adamı da bulamayacaksınız. Ya bunlara bir kanun getirin. Öyle ikide bir de Toprak Mahsulleri Ofisi, ithalat ofisi gibi çalışıyor ya. İthalat ofisi gibi çalışıyor. Böyle bir şey yapılır mı ya ülkenin çiftçisine, tarımına? Sen ge- geleceğine pranga koyuyorsun ya. O kadar basit ki aslında yapılacak şeyler. E şimdi ya üf, üç işte reform yapacağız da bilmem ne yapacağız da. Ya ne reformu yapacaksınız? Yapısal reform yapmadığın sürece, çiftçinin girdileri devlet sağlamadığı sürece patinaj yaparsın. Başka, pardon.
Evet, ne diyorsunuz abi bu konuda?
Affedersiniz. Yani bu devlet yerine, şimdi aslında e, tek parti döneminde biraz kolhoz, biraz kibuts karışımı köy enstitülerinde bir yöntem e, denendi. O bir şekilde doğru bir hareketti. Devlet eliyle bunu yapmak son derece hantal, pahalı ve istismara açık. Zaten bizde de devlet işletmelerinin adı kamu iktisadi işletmeleri. Kamu aslında devletin değil, toplumun organize olmuş şekli ama devletin denetiminde.
Kooperatiflikte de yaparsın.
Ha, kooperatife de tümüyle bırakırsan belli bir grubu. Halbuki bir de üst bir şey, bütün kooperatiflerin mesela traktörünü ya da gübresini, ilacını neyse alabileceği kamu, mesela TİGEM, TİGEM var. TİGEM devletin oldu. Hayır, TİGEM gibi yapılar bir, bu kooperatiflerin de ortak olabileceği, ikincisi onların ihtiyaçlarını sağlayan ama devletin içinde olup birlikte yönettikleri kamu iktisadi teşebbüslerine, yani tamam
Kenevir tohumunu Amasya TİGEM yaptı. kırk elli liraya satıyor. Eğer özel yapsaydı beş yüz liraya alamazdı.
tabii şimdi bunu kamu, yani devletin eline bıraktığımızda da istismara yol açıyor. Bu arada bütün köy derneklerine özel bir statü, nasıl cami derneklerinin özel bir statüsü varsa köy derneklerini aslında kooperatife dönüştürmek gerekiyor. Bunların hem e, lokal bazda butik tarz üretim yapmasını, mesela ben e, çocuklarım Geyve'de e, birisi, e, Geyve'ye gittik, e, kirazlar dalında kuruyor. Birçok ayva e, mevsim sonunda işletilemiyor. Halbuki orada bunlar kooperatifleştirilebilse herkes elinde kalanı reçele dönüştürür, suya dönüştürür, dondurulur. Ama köylünün elinde bunu muhafaza edecek soğuk hava depoları yok. Türkiye'de maalesef mağara tipi ya da yeraltı depolama sistemi yok. Yer altında dört metre aşağıda on sekiz derece sabit ısı var. Bu da canlı organizmaların en uzun süre hayatiyeti.
Mağarada bir peynir yapıyorlar Güneydoğu'da. O da yok satıyor.
Nevşehir tarafında bir e, yeraltı depo, evet, e, yeraltı depolama sistemleri var.
Gömüyorlar.
Şimdi bunu tek başına köylünün yapması mümkün değil. Köylümüzün de bu işleri biraz daha profesyonelce yapıp, e, yani o kendi tarlasındaki yirmi e, kök kirazı alıp şehre götürüp getirip satarak masrafını karşılayamaz. Yani büyük şehire bunu götürmesi. Bunu organize eden bir altyapı da yok. O zaman bunların e, sıcak pazar o belli bir zaman aralığında, e, geri kalan kısmının da işletmeye reçele mi dönüştüreceksin, suyunu mu sıkacaksın, donduracak mısın? Yine kooperatifleşmeyi
Bu dediğiniz örneği İsmail Şanlı e, Diyarbakır'dayken kaymakamlığı süresince, süresince bir e, kooperatifleşme örneği yaptı. Çok güzel işler yaptı.
Yani dediğiniz doğrudur. Köylü belki tek başına.
Bir de işte biz birbirimize hesap da ve hepimiz yanlış yapıyoruz.
Evet.
Demin e, dedim kandil simidi çok sağlıksız, Ramazan pidesi çok sağlıksız ama din üzerinden böyle şeyler yapıyorlar. Çünkü onların kullandıkları çok büyük oranda kimyasal maddeler var ve çok zararlı buğday türlerini kullanıyorlar.
Ya un durmuyor ki zaten.
Gluten, gluten.
Muhakkak ilaç atmak zorundasın.
Şimdi e, ya orada arıcılık yapamaz. Yani orada yirmi otuz kök e, ayvası, elli yüz kök. Yani bir de arıcılığı, halbuki onların içerisinde ne kadar e, kovan konulması gerektiği, diğer zamanlarda oralarda bunların arasında pekala sülün yetiştirilebilir. Niye sülün e, diyorum? Çünkü sülün bu keneleri yemesi açısından son derece önemli.
Keneleri ya.
E, burada başka bir takım e, kuş türlerinin de beslenmesi mümkün. Yani daha evcil. Bunlar e, ekonomiye de dönüştürülebilir. E, doğrudan onların varlığı, mesela e, hiç kimse, herkes sivrisinekten şikayet ediyor ve sivrisineklerin başka bataklık bölgelerde,
Ek bataklığa keneviri kurutsun.
bakın e, hem o, o da yapar, ayrıca e, bataklıklar etrafına fesleğen ekerseniz sivrisinek yaklaşmaz. Peki birçok bataklıkta sülük de var.
Şimdi Abdurrahman abi.
Hiridoterapi.